da kim? Babanız mı? Evet anne. Aa inanmıyorum ya. Ahmet ne no oldu sana? Kendine gel. Çocuklar sesli oluyor ya. Tamam babacığım. Yemeğe <laughs> oh. Kızım uyumaya çalışıyorum ya oğlum. Tamam <laughs> Sessiz. <laughs> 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 ne oldu ya sesler <laughs> dinle ne diyorsun çocuklar siz <laughs> ne ne kurtu anneciğim anne. babam uyuyordu orada anne biz yanlışlıkla babamı sinirleyin peki nerede şimdi? Ya çok korkuyor başladım ben ya. <laughs> Anne biz çok korkuyoruz. Ya çocuklar ben de korkmuyor başladım ya. Ne diyorsunuz? <laughs> Nasıl gireceğiz içeriye? <laughs> Ay Hadi, ne yapıyor? Yatıyor şey mu? Yersin. Annesim bilmiyorum ne yapacağız? <gülüyor> <gülüyor> Dur yavaş anneciğim. durun gelin yanıma gelin. <laughs> Hadi çocuklar yavaş gidelim ya. Nerede bakalım? Çocuklar. Bu da kim? Babanız mı? Evet anne. Aa inanmıyorum ya. Ahmet ne oldu sana? Kendine gel. Ahmet. Kurt adam olmuş bu ya. Kurt adama dönüşmüş. İnanmıyorum. Ahmet kendine gel. Ahmet. Ahmet. Ahmet kendine gel. Çocuklar gel. Çocuklar orada kalacaksın babam gelmedi. hadi çık. Gel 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 çık çık çık. Çık çık. Hulusi Hulusi. Ay Hulusi orada kaldı. Hulusi anneciğim kurtadan seni mi yakaladı yoksa? Aa Hulusi Hulusi. baban mı yakaladı yoksa? Anneciğim orada kaldı. Aa orada kaldı. Hulusi. <laughs> orada kaldı. Fakat ne yapacağız? Ya, anneciğim. Orası. Kurtlar neden korkar ya? Ne Anne. yapıyorlar? Ne yapıyorlar? çok korkuttum. Şey de burada anne. Çocuklar ne yapacağız gelin ya. Anne Kur... kapıyı Gelin gelin oradan kaçın. Gel Hulusi. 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 Aa Hulusi içeri girdi ya. Fatıma kurtlar neden korkar? Ateşten. Evet anneciğim ateşten aa. korkar. Ah Hulusi. Hulusi. Kurt adam bunu yakaladı. Kilitlemiş. Anneciğim gel çakmak bulalım gel. Fatıma gel. Hülüsi geldin ay mi? Hülüsi. Hadi Değil gel mi? çakmak bulalım mutfaktan gelin hadi. Değil Fatma Hülüsi ben çakmağı buldum. Aa, tamam bakayım mı? Bakayım yanıyor mu? Yanıyor. Ya. Ateşten korkarlarmış ya. Evet. Şimdi ben bunu çakacağım böyle böyle yapacağım. Ve kurt çekip gidecek. Tamam, tamam. mı? Babanın içinden çekip çıkacak. Hadi bakalım deneyelim. İnşallah işe yarar. Hemen yakayım mı? Yavaşça gidelim tamam mı? Yavaş yavaş ama ne yapıyor acaba? <laughs> Çocuklar işte aynı yerde duruyor. <laughs> Ahmet kendine gelmedin mi daha? <laughs> ya sana <laughs> ne oldu böyle? Ay, ay dur dur tamam. Çocuklar çakma yakıyorum şimdi. Al. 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 Al al al. Ha, bayıldı. Ahmet, Ahmet düzeldi çocuklar. Babanız Baba. düzeldi. Baba. Babanız düzeldi. Ay çok korktuk. Ahmet. Ay ne oldu bana? <laughs> ne oldu sana öyle? Babam seni Atılıyor musun? Şey. Kurt adama dönüştün. Uykusuzluktan. Uyutmadılar beni ki. Ya. Ben